on dokuz seçim seçimlerini, ilk seçim, birinci seçim İstanbul'da iki turlu seçim oldu. Birinci seçimde çok az bir farkla Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sayın İmamoğlu seçimi kazanmıştı. Sonra tartışıldı, edildi.
Hı hı.
on sekizden on üçlere falan düştü. Şimdi ikinci seçimde Ekrem Sayın İmamoğlu'nun almış olduğu sekiz yüz bin oyuyla karıştırmamak lazım. O bambaşka dinamiklerin, e, e, bambaşka gündemle oluşmuş bir farktı.
Hı hı.
Yani bu seçim e, biraz evvel sanıyorum Sayın Toker ifade etti. Birçok işte Memleket Partisi başka partiyle falan girecek. Bu seçim e, tam olmasa bile bin dokuz yüz doksan dört seçimleri gibi işte her parti girdi. İşte e, o zaman Refah Partisi'nin adayı Sayın Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı, D S P'nin, D S P'nin adayı, ANAP'ın adayı, Sayın Kesici biliyorsunuz herkes oy aldı.
Hı hı.
yüzde yirmi beş oyla e, Sayın Erdoğan Refah Partisi'nin adayı kazandı. Şimdi öyle olmasa bile oy alacaklar. En azından kazanacak adaylar olmasa bile kaybettirecek e, adaylardır. Dolayısıyla Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi'nin ve e, DEM Parti'nin kendi adaylarıyla seçime girmeleri İstanbul seçimlerini daha heyecanlı, <laughs> daha sonucunu önceden kestirmeyi güçleşecek bir seçim haline e, getirme, getirmektedir. E, son derece önemli.
Peki.
Sayın İmamoğlu, ben bilgi bilmeyen Cumhuriyet Halk Partiliyim, yedi dönem milletvekiliyim, e, tabii partiliyim fakat şu andaki e, görüşmeler hakkında e, bilgi sahibi değilim. E, Sayın İmamoğlu bunları ölçer biçer, e, C H P'nin yöneticileri de ölçer biçer.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, ben yarın tamam açıklanacak ama yarın e, her şey açıkla. En azından görüşmeler devam ediyor kanaatindeyim. Görüşmeler devam ederken aday açıklamaz Dem, Dem Parti. Belki seçime gireceğiz, girmeyi planlıyoruz, düşünüyoruz gibi şeyler açıklanabilir. Eğer hala görüşmeler varsa, ha, bitmişse, kopmuşsa o zaman yapılacak bir şey yoktur.
Yani belli ki bir karar alınmış artık, yarın açıklamada yapılacağı belirtiliyor. Ee, Sayın Bekaroğlu bakalım.
Yani yarın bir açıklama yapılacak ama bu açıklama ne açık ne olacağı, ne, özellikle adayı açıklarlar mı onu bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ee, Şafak e, Demirtaş, e, Başak özür dilerim.
Başak Demirtaş, evet.
Başak Demiş, Demirtaş e, aday ilan edildikten sonra geri adım atmaları e, çok güçtür. Yani bunu e, parti biliyoruz, parti içi dengeleri ama tahmin edebiliyoruz.
Oradan dönüş olmaz diyorsunuz.
Parti içi dengeleri açısından çok güçtür. E, Sayın Akdeniz bunu benden daha iyi takip ediyordur, şey, şey yapabilir. O nedenle e, yarın eğer bir, hala bir görüşme umut varsa e, en azından aday açıklanmazlar e, diye düşünüyorum. Yeniden Refah Partisi gireceğiz diye falan açıkladı ama bir daha altını çiziyorum.
Hı hı.
Daha önceki seçimde de açıklamıştı ve geri adım attılar. E, bunu e, Sayın Erdoğan göze almaz e, diye düşünüyorum. Ama ne konuşuyorlar, aralarında ne pazarlıklar var, nedir?
Hı hı.
E, sadece meclis üyeleriyle yetinecekler mi? Burada daha fazla iyi pazarlık yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Onu ifade edeyim.
Hı hı.
Daha fazla almak için mi bunlar? E, böyle şeyler olur. E, siyasette.